KARAALİ Belediye Başkanı Mehmet Sabahoğlu seçim döneminde belde halkına verdiği iki vaadi yerine getirmenin haklı gururunu yaşıyor. Belediye hizmet binasının ardından Başkan Sabahoğlu şimdi de kanalizasyon çalışması ile belde halkına verdiği sözleri yerine getirmeye devam ediyor.
Var mı arkasında düzeç? Evet. Terazi var mı?
Kanalizasyon altyapı çalışmasının başlaması sebebiyle haber ekibimize açıklamalarda bulunan KARAALİ Belediye Başkanı Mehmet Sabahoğlu, seçim döneminde belediye hizmet binasının ardından verdiği ikinci önemli sözü de yerine getirmenin mutluluğunu yaşadığını dile getirdi. Bugün hayata geçirdikleri kanalizasyon altyapı çalışması ile beldenin yaşam kalitesini daha da yükseğe çıkaracaklarını kaydetti.
Bu projede emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Bu proje beldemizin geleceği açısından çok büyük bir önem arz etmektedir.
KARAALİ beldesini kötü kokudan ve haşereden uzak bir beldeye kavuşturacak olan kanalizasyon altyapı çalışması start alırken KARAALİ Belediye Başkanı Mehmet Sabahoğlu da çalışmaları bizzat yerinde inceledi.
Arkasında düzeç varsa düzecine göre dik tut. Var mı arkasında düzeç? Evet. Terazi var mı?